İnternet hayatınızın neresinde? Biz sorduk, işte cevaplar. İnternet hayatınızın neresinde yer alıyor?
İnternet hayatımdaki her noktada neredeyse var. Yani telefonumda olsun, evimde olsun, iş yerimde olsun, gittiğim yerlerde olsun, dışarıda, bazen kafelerde, her yerde hayatımda internet var.
İnternete bağımlı mısınız?
Evet, internet bağımlısıyım. Yani istediğim zaman ondan kopamıyorum. Olmuyor. Onsuz hayat düşünülmüyor şu anda.
Peki internet olmasa ne olurdu?
İnternet olmasa bir kere sosyal platformlardaki iletişimlerim olmazdı. Birçok hesabımı, kitabımı, bilgiyi bilgisayarlarda tutuyorum. İnternette bunları saklıyorum ki başka yerlerden de erişebileyim. Mobilite özelliği benim çok çok işime yarıyor. Her yerde her zaman istediğim bilgiye ulaşmayı sağlıyor. Bence inanılmaz bir arşiv. Hayatımın içinde zaten.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
İnternet hayatınızın neresinde yer alıyor?
İnternet hayatımız benim hayatımın her alanında. Çünkü çalıştığım sektörde, çalıştığım iş alanında olsun, bu sektörün içindeyim. Yani internet hayatımızın her alanında.
İnternete bağımlı mısınız?
Bağımlılık derken yani yaptığım iş üzerinde bu internet denen oluşumu kullanıyorum. Bir bağımlılık olarak kabul edilebilir ama yani biraz anlatması zor. Evet, bağımlılıktır.
İnternet olmasa ne olurdu?
İnternet olmasa ne olurdu? Yani internet şu an hayatımızın birçok alanında. Mesela birçok işi çok pratik olarak internet üstünden yapabiliyoruz. Mesela devletimiz bile Türkiye Gov.tr ile hani birçok işlemi internet üstünden yapmayı sağladı. İnternetin en büyük avantajı toplulukları bir araya getirebiliyor. Sosyal medyalar olsun. Yeri doldurulamaz bir boşluk olurdu.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnternet olmasa ne olurdu?
Şimdi çağımızda internet öyle bir olay ki olsa da yani şöyle diyeyim ben, olmazsa olmazlardan bir tanesi aslında. Ancak faydalı kullanıldığı, güzel kullanıldığı takdirde gerçekten dipsiz bir bilgi kaynağı.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnternete bağımlı mısınız?
Hayır.
Peki internet olmasa ne olurdu?
Sanıyorum zorluklar olurdu. En azından insanın sevdiğiyle iletişim kurması internet sayesinde çok kolaylaştı, çok alıştık. Klasik anlamda eski haberleşme araç ve gereçlerine mahkum kalırdık. Bu da yaşamı biraz güçleştirirdi.
İnternet hayatımın aslında merkezinde yer alıyor. Birçok işim için onu kullanıyorum. Gayet o yüzden içli dışlıyız internetle.
İnternete bağımlı mısınız?
İnternete tam olarak bağımlıyım diyemem. Çok fazla kullanıyorum. Hayatımın her alanında kullanıyorum biraz önce söylediğim gibi. Hem iş için hem diğer başka faaliyetler için de kullanıyorum. Araştırma için vs. Ama gene de kendime de başka şekilde nefes almak için çok da fazla ona bağımlı kalmıyorum.
İnternet olmasa ne olurdu?
Çok zor olurdu.
İnternet hayatınıza neler kattı?
İnternet hayatımıza neler kattı? Yapacağımız işle alakalı etkinlikler olsun, sosyal paylaşım siteleri olsun, daha çabuk duyurulmasında önem taşıyor bizim için. Güncel olarak normal kendi hayatımda da sosyal paylaşım sitelerinde, arkadaş ortamındaki sohbetlerimizde, birbirlerimizle haberleşmemizde daha çok imkân sağlıyor.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Yok, hayır.
Sizce internet ileride dünyayı yönetecek mi?
%50 diye cevap verebilirim buna. Bunun da sebebi günümüzde artık gazeteciliğin bile internetten takip edildiği bir ortamda yaşıyoruz, bir çağda yaşıyoruz. İlerleyen zamanlarda herkesin cep telefonundan gündemi takip edeceği ve hayatı şekillendireceği apaçık ortada.
İnternete bağımlı mısınız?
Evet, bayağı bağımlıyım hem de. Onun çünkü her gün yeni bir şeyler oluyor ve arkadaşlarımla da o şekilde çok haberleşiyorum. Bu yüzden internete kesinlikle bağımlıyım.
İnternet olmasa ne olurdu?
İnternet olmasa bence insanlar birçok şeyden haberdar olamazdı ve teknoloji bakımından da çok gelişmiş olduğu için geriye gidebilirdik diye düşünüyorum.
Sizce ileride internet dünyayı yönetecek mi?
Kesinlikle yönetecek. Şu an bile herkes bunun için korkuyor. Bence kesinlikle yönetecek yani. Çünkü büyük bir yenilik ve her konuda, her şekilde, en hızlı şekilde haberdar olabiliyoruz.
İnternet hayatınıza neler kattı?
Çok fazla şey kattı. Bilmediğim birçok şeyi internetten araştırıp öğreniyorum.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Değilim.
Sizce ileride internet dünyayı yönetecek mi?
Olması muhtemel. Öyle görünüyor.
İnternet olmasa ne olurdu?
Bu kadar çok bilgi akışı olmazdı. Toplumların çoğu daha geri olabilirdi. Çünkü artık Afganistan'da bile internet var ve insanlar engelli de olsa birçok bilgiyi araştırıp öğrenebiliyorlar. Sanırım cehaleti birazcık azaltan bir faktör.
İnternete bağımlı mısınız?
Bağımlı değilim ama sık sık giriyorum.
İnternet olmasa ne olurdu?
Zamanım bayağı bir boş olurdu.
Sizce ileride internet dünyayı yönetecek mi?
Evet.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Hayır, o kadar da değil.
İnternet hayatınıza neler kattı?
İnternet hayatıma araştırma imkanı kattı, bilgi kattı, bir de meslek sahibi olmamı sağlayacak büyük ihtimalle.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Kesinlikle evet.
Sizce ileride internet dünyayı yönetecek mi?
Evet.
İnternet hayatınızın neresinde yer alıyor?
İnternet hayatımın neredeyse her yerinde yer alıyor.
İnternete bağımlı mısınız?
Evet.
İnternet olmasa ne olurdu?
İnternet olmasa bilgi fazla bu kadar çabuk ve net öğrenemezdik. O kadar. Bir de ulaşım, iletişim daha doğrusu sağlanamaz bu kadar çabuk.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Tabii ki, yani, hani, internet bağımlılık yapıyor daha doğrusu. Hani, her an onu açıp bir şeyleri araştırmak, bakmak ya da özellikle sosyal medya ağları, sitelerine girip bir şeyler paylaşıyorum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. O yüzden evet.
İnternet hayatıma çok fazla şey kattı. Çünkü, hani, ben doğduğumdan beri internet var zaten. O yüzden, yani, birçok internet sitesine üye olduğum için, hani, sanırım internet hayatımı kapladı, yani, öyle söyleyeyim.
İnternetsiz yaşayamam diyenlerden misiniz?
Birkaç gün internet kesildiği zaman, yani, interneti arıyorum. Evet, sanırım yaşayamam.
Sizce ileride internet dünyayı yönetecek mi?
Yöneteceğini düşünüyorum çünkü çok fazla gelişiyor, yani, sürekli gelişiyor. O yüzden yöneteceğini düşünüyorum.